Merhaba arkadaşlar, hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Burçların kahve falları bakımına başladık. İlk burcumuz Koç burcu ile ee, başlıyoruz. Kahvemi Koç burçları adına içtim, onlar adına niyetlendim. Koç burçları da yükseleni Koç burcu olanlar da isteklerinde dileklerinde bulunsun. Bakalım fincanım neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. O sırada hatırlatmalarımı yapayım arkadaşlar. Instagram'ımda çekiliş var. İki ayrı çekiliş. Ücretsiz kahve falı çekilişi ve ücretsiz tarot çekilişi. Yapmanız gerekenler Instagram'a girip gönderinin altına çekiliş var yazmak. Bununla birlikte açıklama bölümümde Instagram'ım mevcut. Tekrardan ee, emeklerimin karşılığı olarak YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, Hacer'le Tarot kanalımda Koç Burcu e, tarot açılımımda mevcut. Onu da açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Hadi o zaman geçelim fincanımızın içine. Sevgili Koç burçları, dışarıdan e, yaşadığı olayları hazmedemeyen birisi var. Sizin fincanınızın dışında. Sizinle ilgili e, bir olay yaşamış ama bunu hazmedememiş. Sürekli olayları kafasında kuruyor. Çok belirgin çıkmış. Çünkü e, hazmedemediği gibi e, sana karşı harekete geçmeye çalışıyor. Dikkatli olman gerekiyor. Evet, sen bunu bir şekilde savuşturabilirsin ama e, sana zarar vermesine de gerek yok duygusal anlamda. Evet sevgili Koç burcu, yükseleni Koç olanlar. İki ayrı olay gerçekleşecek hayatında ve bu dışarıya doğru olacak. Yani aile içi değil, çevrene karşı bir olay olacak. Evet, motiven e, yüksek olabilir, enerjik olabilirsin ama e, yapacağın bu iki olayda pür dikkat etmen gerekiyor. Çünkü insanlar e, nasıl bu kadar başarılı, iyiye, güzele doğru ilerlediğini sorguluyorlar. Azimli olmandan kaynaklandığını çok nadir insan biliyor diyelim. Bu iki olayın sonucu iyiye, güzele doğru gidecek, bunu bilmelisin. Evet, isteklerin, dileklerin cidden sana bağlı. Çünkü sen tuttuğunu koparan bir yapıya sahipsin sevgili Koç burcu. Ee, ve ummadığın bir zamanda, beklediğinde değil, yani bir hafta on gün içerisinde öyle değil. Ummadığın bir zamanda dileklerin hayatına eşlik edecek. Ee, azimli olduğun için çabalaman gayet normal ve elinden geldiğince en iyisini ortaya koyuyorsun. Bir tane ses. Evet arkadaşlar, bir ses geldi de ona doğru gittim. Çok çok özür dileyerek devam ediyorum. Evet, azminle birlikte zaten istediklerini elde edeceksin. Sevgili Koç burcu, yükseleni Koç olanlar, e, Sizin söylediğiniz bir olayı isminde E harfi olan birisi şey sanıyor, olaylar e, ben biliyorum benim ağzımın içinde. Yani sizin hayatınızla ilgili konuştuklarını e, onu artık ne diyeyim bir e, gard olarak düşünüyor. Size karşı kullanmayı planlıyor. Hiçbir şekilde kullanamayacak. Sizin e, hayat dolu olmanızı, motivasyonunuzun yüksek olması, pozitif enerji dolu olmanızı çekemeyen birçok insan mevcut. İş, kariyerle ilgili biri sizin elinizden tutacak. Aslında buna ihtiyacınız yok ama tabii ki tebrik edilmek, mükafat almak aslında e, sizi gururlandıran, göğsünüzü kabartan şeylerden bir tanesi. İki kişi önünüze engeller koyacak iş, kariyerle ilgili bir kişi elinizi tutarken, ama bunlar şey, e, nasıl diyeyim size, boş insanlar. Bunları öteleyip kenara doğru atacaksınız. Bir toplantı olabilir, iş, kariyerle ilgili, okulunuzla ilgili, artık hayatınızda, ama bunun kariyerle ilgili olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ee, bir kalabalık ortama gireceksiniz. İnsanların gözüne çok batıyorsunuz. Ee, kötü anlamda değil, iyi anlamda bir süreç başlayacak iş kariyerle ilgili. Bunun zaten başlangıcı şöyle göstereceğim. Çok belirgin değil ama yine de bana göre belirgin, siz de görebilirsiniz. Üçlü bir vakitte ayın üçü, on üçü, yirmi üçü, otuzu e, gibi olarak yorumluyorum. Üçlü bir vakitte zaten meyvesini vermeye başlayacak. Kafanız çok karışık, allak bullak olmuş bir olay e, yani yaşamışsınız. Kafanız allak bullak olmuş. Lakin bu sorun artık feraha erecek, rahatlayacaksınız, öyle diyeyim size. İkili diyaloglarınızı görüyorum. Bazen ikili diyaloglarda sabırsız olabiliyorsunuz. Haksızlığa gelemediğiniz gibi İnsanlara karşı sadece kendiniz için değil, çevrenizde kendini kötü hisseden birini savunma gereği duyuyorsunuz. E, bu birazcık da şey, artık kendinizi koruma yetiniz var. Bir de çevrenizde ezilen, kötü olan kimse istemiyorsunuz. Onu da koruma içgüdüsüyle hareket ediyorsunuz. Evet, sizde şu var sevgili koçlar, lider ruhunuz ön planda, evet. Ee, ama bunun sorumluluğu altında bazen yoruluyorsunuz. Yaşadığınız kötü olaylar kafanızı meşgul edebilir. Ya da geçici bir süre bunu düşünebilirsiniz ama her zaman yoğunluk da size göre değil. Hayatınızda kenara attığınız çok şey var. Ee, geçmişte bıraktığınız bu artık bu olay kenarda kalıyor. Tekrar söyleyeceğim, başka bir e, olaya geçiyorum. Geçmişte bıraktığınız bir olay, kalben bir olay. Hani e, çok fazla Artık gençlik yıllarınız mı dersiniz, sevginizin yoğun olduğu bir süreç mi dersiniz? Çok fazla düşkünlük yaşamışsınız. Elinizden geldiğince en iyi şekilde ortaya koymuşsunuz. Kendinizi tanıyamamışsınız sevgi olarak. Sonra bir bakmışsınız hakikaten değmiyor. Değmediği gibi e, sizi olgunlaştıran bir olay bu. E, geride kalmış ama içinizde bir ukde. Bu geride kalmış ama bu ukdeli unutamıyorsunuz. E, ilişkilerde kendiniz bir adım önde oluyorsunuz muhakkak. Geride olursanız, olursanız bir şekilde bir sıkıntı çıkıyor. O yüzden ilerlemeler mevcut. Siz isterseniz ilerleyeceksiniz ilişkilerde. Yönetici, lider, artık buna her ne diyorsanız önde olma içgüdünüz sayesinde zaten e, otoriteyi elinizden bırakmayacaksınız. O yüzden yeni başlangıçlar nedir? Ee, yeni bir yöne doğru ilerlersiniz. Konuşarak ve çözemeyeceğiniz hiçbir şey olmadığının farkındasınız. Ama bazen ikili ilişkiler sadece aşk olarak değil, arkadaşlık, dostluk, aile bazen sizi yıpratıyor. Kendi kendinize neden ben bunu yapmak zorundayım diye sorduğunuz çoğu zaman olmuş. Ee, bir yanınız bunu istiyor, bir yanınız e, bu sorumluluklardan uzaklaşmak istiyor. Yani sizi siz yapan şeylerden ne kadar kaçabilirsiniz? Tabii ki bu da size kalmış. Sizin e, hayatınızda yıkım oluşturmuş birisi haber gönderecek size. Sizi üzmüş, kırmış, incitmiş. Hani derler ya, bu benim psikolojimi bozdu, bu benim canımı sıktı, bu beni derinden yaralayan bir olay dersin. Onunla ilgili bir haber gelecek size. Onca sıkıntının arasından zaten e, çıkıp geliyor. Buna hazır olmanız gerekiyor sevgili koçlar. Gelelim tabağımıza. Sevgili Koç burcu, yükseleni koç olanlar, iki ayrı istek, dilek görüyorum. Ee, ve aynı doğrultuda ilerliyor. Bir insanla yüzleşip konuştuktan sonra farklı isteklerde de bulunabilirsin. İki, yani bu istek, dilek için yollar açık ee, ve e, kesinlikle birilerine güvenmen lazım bu isteklerinde, dileklerinde. Artık yarım kalan olayları tamamlama vakti. Bunu da aa, ben yarım bırakmıştım dediğin şeylere bak, bunu yapacağım ve bu olay artık kapanacak, tamamlanacak diyebilirsin. Gerçekten e, ferah ve temiz isteklerin, dileklerim var. Bunu da söylemeliyim.
Tabağın aynı fincanın gibi e, birazcık karamsarlık, birazcık e, rahatlamalar söz konusu. İkili konuşmalar tabii ki tabağında da mevcut. Yüz yüze gelip kafandaki e, iki ayrı meseleyi çözmen gerekiyor. Sürekli kafanı kurcalayıp canını sıkan olayları kenara bırakmalısın. Çünkü e, mutsuz uyanmana, canının sıkkın olmasına neden olan olaylar bunlar. Evet, tekrardan İnsanların negatif enerjisini alıyorsun. Burada da dikkatli olman gerekiyor. Nasıl yani diyeceksin. Sendeki pozitiflik, enerji e, yüklü dolu olman çevren tarafından e, pozitif enerji alınıyor. Sana negatif enerji veriliyor. Ani baş ağrıların, ağrıların, halsizliklerin, bir şeyleri istememeye, hani böyle derler isteksizim, hiçbir şey yapmak istemiyorum gibi sana geri dönüşleri mevcut. Evet. Bu karamsarlığın e, üzgünüm ama yakın bir vakitte geçmeyecek. Çünkü bunu oluşturan kendinsin. Bunun için öncelikle e, kendinle ilgili, kafandaki düşüncelerle ilgili çözmen gereken şeyler var. Daha sonra zaten e, bir şeyler rayına oturacak. Aslında her şeyin, herkesin yeri ve zamanını kendin ortaya koymak istiyorsun ama her şeyi aynı anda e, hükmedemezsin. Birazcık bırakmak gerekiyor sevgili Koç burcu. Evet sevgili Koç burcu, yükseleni Koç olanlar, kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hacer'le Tarot kanalımda Koç burcu tarot açılımı mevcuttur. Instagram'ımda çekiliş var. Ücretsiz olarak iki ayrı çekiliş kaçın, e, katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.